Her antrenörün, her sporcunun aklındaki o temel soru. Yahu ben doğru antrenman yapıyor muyum? Bütün bu döktüğüm ter, harcadığım zaman beni gerçekten hedefime ulaştırıyor mu yoksa boşa mı kürek çekiyorum? İşte bugün bu sorunun cevabını tahminlerle değil, verilerle bulacağız.
İşte o klasik ikilem. Güç mü, hız mı? Çoğu zaman antrenmanlarımız bu sorunun etrafında bir tahmin oyununa döner. Sonuç ne mi olur? Genellikle boşa harcanan zaman ve bir türlü aşılamayan o sinir bozucu performans platoları. Peki ya size bu tahmin oyununu sona erdirecek, size özel bir yol haritası çizecek, bilimsel bir anahtar olduğunu söylesem?
İşte o anahtar karşınızda. Gelin spor performansının ardındaki bu sır perdesini birlikte aralayalım. Adı Dinamik Güç İndeksi ya da kısaca DSI. Kendisi antrenman programınızı tamamen size özel hale getiren, veriye dayalı müthiş bir çözüm.
DSI'yi şöyle düşünelim. Spor salonunda canavar gibisiniz. Muazzam ağırlıklar kaldırıyorsunuz. Bu sizin ham, potansiyel gücünüz. Harika. Peki sahaya çıktığınızda o kritik maç anında bu gücün ne kadarını bir sprinte, ne kadarını bir sıçrayışa çevirebiliyorsunuz? İşte DSI tam olarak bu ikisi arasındaki köprüyü ölçüyor. Yani kağıt üzerindeki gücünüzü gerçek performansa ne kadar iyi aktardığınızı gösteriyor.
Formül ilk bakışta basit görünüyor ama aslında çok dahice. Üste gördüğünüz SMJ, yani karşı hareketli sıçrama, aslında bildiğimiz dikey sıçrama. Sizin patlayıcı, yani sahada kullanabildiğiniz gücü gösteriyor. Alttaki İMTK, yani izometrik orta uyluk çekişi ise yerinden kımıldamayan bir şeye karşı uyguladığınız maksimum kuvveti ölçer. Yani sizin teorideki ham potansiyelinizi. Kısacası olay şu, kullanabildiğiniz gücü sahip olduğunuz toplam güce bölüyoruz. Bu kadar.
Gelin bunu bir örnekle iyice netleştirelim. Diyelim ki bir sporcumuz var, testlere göre teorik olarak 3200 Newton'lık yani yaklaşık 326 kiloluk bir güç üretebiliyor. Muazzam bir rakam ama iş zıplamaya gelince bu gücün sadece 2450 Newton'ını yani yaklaşık 250 kilosunu kullanabildiğini görüyoruz. İşte bu iki rakamı birbirine böldüğümüzde karşımıza 0.77'lik bir DSI skoru çıkıyor. Peki bu ne demek? Çok basit. Bu sporcu sahip olduğu o devasa ham gücün %77'sini patlayıcı bir performansa çevirebiliyor demek.
Tamam, DSI'ın ne olduğunu artık anladık. Ama işin asıl büyüsü, asıl sihirli kısmı şimdi başlıyor. Bu tek bir rakamı alıp bir sporcunun adeta röntgenini çeken, zayıf ve güçlü yönlerini bir cerrah hassasiyetiyle ortaya koyan bir teşhis aracına nasıl dönüştürürüz?
İşte bütün mesele burada düğümleniyor. Artık sadece bu sporcu ne kadar güçlü diye sormak yetmiyor. Asıl soru şu: bu sporcu sahip olduğu gücü ne kadar verimli kullanıyor? İşte bu iki sorunun cevabını bir araya getirdiğimizde her sporcunun kendine özgü, adeta bir parmak izi gibi olan performans profilini ortaya çıkarabiliyoruz.
Ve işte bu tablo her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Bu iki ekseni birleştirdiğimizde karşımıza dört farklı sporcu profili çıkıyor. Bakın, sol üstte güç canavarı var. Spor salonunda kraldır ama sahada biraz hantal kalabilir. Sağ altta ise hızlı ve zayıf profili var. Fişek gibidir ama en ufak temasta dengesini kaybedebilir. Sol altta yolun henüz başında olan çaylak sporcu. Ve tabii ki herkesin olmak istediği yer sağ üst köşe, dengeli elit. Hem çok güçlü hem de bu gücü ustalıkla kullanabilen komple bir sporcu. Bir düşünün, siz bu tablonun neresindesiniz?
İşte sporcunun hangi profile uyduğunu belirlediğimiz an bütün o tahminler, o genel geçer programlar çöpe gidiyor. Çünkü artık elimizde doğrudan sporcunun zayıf halkasını hedef alan nokta atışı bir antrenman planı oluşturmak için bir yol haritası var.
Mesela güç canavarını ele alalım. Bu sporcu zaten tank gibi güçlü. Şimdi ona gidip hadi daha da ağır kaldır demek dolu bardağı taşırmaktan başka bir işe yaramaz. Onun ihtiyacı olan şey ne? O devasa motoru daha hızlı ateşlemeyi öğrenmek. Bu yüzden onu ağır demirlerin başından alıp kutu zıplamaları gibi plyometrik, sağlık topu fırlatma gibi balistik hareketlere, yani hız ve patlayıcılığa yönlendiriyoruz.
Hızlı ve zayıf profilinde ise denklem tam tersine dönüyor. Düşünün, elinizde bir Ferrari motoru var ama bunu bir bisiklet şasisine koymuşsunuz. Ne olur? İşte bu sporcu da öyle. Çok patlayıcı evet ama o patlayıcılığı taşıyacak bir altyapı, bir güç temeli yok. O zaman ne yapacağız? Çok basit, o şasiyi güçlendireceğiz. Onu doğruca squat ve deadlift gibi vücudun temelini sağlamlaştıran ağır antrenmanlara yönlendireceğiz.
Peki teori güzel de bütün bu anlattıklarımız gerçek hayatta, sahada nasıl bir fark yaratıyor? Gelin şimdi DSI rehberliğinde yapılan antrenmanın bir sporcunun kariyerini nasıl değiştirebileceğini gösteren somut bir hikayeye bakalım. Karşınızda bir sprinter. Testler yapılıyor ve DSI skoru 0.88 çıkıyor. Bu, ideal aralığın oldukça üzerinde bir skor. Yani teşhisimiz net, tipik bir hızlı ve zayıf profili. Hızlı kasılıyor, evet, ama o kasılmayı besleyecek ham gücü eksik.
Antrenörler hemen duruma el atıyor ve sporcunun en zayıf halkasına, yani maksimal güce odaklanan 6 haftalık yoğun bir program hazırlıyor. Peki sonuç? 6 hafta sonra yapılan ölçümde DSI skoru 0.75'e düşüyor. Şimdi durun, DSI skor düştü, bu kötü bir şey diye düşünmeyin, tam tersi. Buradaki düşüş sporcunun güç ve hız arasında o aradığımız mükemmel dengeye ulaştığının kanıtı.
Peki bu dengenin kronometreye yansıması ne oldu? Gerçekten inanılmaz. 10 metrelik sprint süresinde tam %4.1'lik bir gelişim. Elit seviyede bu. Saliselerle ölçülen, yarış kazandıran devasa bir fark demektir. İşte size tahminle değil veriyle yapılan akıllı antrenmanın gücü.
Şimdi de madalyonun öbür yüzüne bakalım. Bu sefer tamamen zıt bir senaryoyu, güç canavarı profilindeki bir rugby oyuncusunun dönüşümünü inceleyelim.
Bu rugby oyuncusunun DSI skoruna bakıyoruz. 0.65. Oldukça düşük. Yani evet, bu adam spor salonunda muhtemelen herkesi ezer geçer. Ama sahaya çıktığında o inanılmaz gücü rakibini geçmek için gereken o ilk patlayıcı adıma bir türlü dönüştüremiyor. Tam bir güç canavarı vakası. Onun için hazırlanan reçete ne peki? Tabii ki tam tersi. Daha az ağır kaldırma, daha çok patlayıcılık. Sadece 4 haftalık balistik ve pliometrik odaklı bir antrenman bloğundan sonra DSI skoru o sihirli rakam olan 0.75'e fırlıyor. Üstelik gücünden hiçbir şey kaybetmeden bu gücü kullanma yeteneğini adeta bir üst seviyeye taşıyor.
Sahadaki sonuç? Yön değiştirme testinde, yani çeviklikte %4'lük devasa bir iyileşme. Rugby gibi bir oyunda aniden yön değiştirip rakibini ekarte edebilmek maçın kaderini belirler. Bu gelişimde tamamen DSI pusulasıyla çizilen doğru rotanın bir sonucu.
Gördüğünüz gibi DSI bir sporcunun potansiyelini ortaya çıkarmak için inanılmaz güçlü bir araç. Ama tabii ki her güçlü araç gibi onu doğru kullanmak için bazı inceliklerini bilmek ve resmin bütününü görmek çok önemli.
Mesela DSI'nin kankası diyebileceğimiz bir başka metrik var. Reaktif güç indeksi, yani RSI. Bu ikisi bir madalyonun iki yüzü gibi. Şöyle düşünün, DSI bir bloktan fırlayarak yükseğe zıplamak gibi yerden güç alarak yapılan hareketlerdeki yeteneğinizi ölçer. RSI ise sanki sıcak bir zemin üzerinde sekiyormuşsunuz gibi yere mümkün olan en kısa sürede temas edip tekrar havalanma, yani reaktif ve elastik yeteneğinizi ölçer. Biri ne kadar güçlü ittiğinizi, diğeri ne kadar lastik top gibi sektiğinizi gösterir.
Tabii ki DSI her derde deva sihirli bir değnek değil. Dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Birincisi oran tuzağı. Yani bir sporcunun DSI'yi çok yüksek olabilir ama genel güç seviyesi düşükse bu yine de bir işe yaramaz. O yüzden hem orana hem de mutlak güce bakmalıyız. İkincisi optimal DSI bir basketbolcu için farklı, bir halterci için farklıdır. Ve son olarak unutmayın, DSI bir hareketin ne kadar güçlü yapıldığını söyler, ne kadar doğru teknikle yapıldığını değil. Bu yüzden buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu olmalı: DSI'yi bir sporcunun alnına yapıştırılan statik bir etiket olarak görmemeliyiz. O, sürekli değişen, antrenman sürecinde bize yol gösteren dinamik bir pusuladır. Bize doğru yolda mısın diye fısıldar ve gerektiğinde rotayı yeniden çizmemizi sağlar.
Peki tüm bu anlattıklarımız bizi nereye getiriyor? DSI gibi veriye dayalı araçların yaygınlaşmasıyla her sporcuya aynı antrenman programını dayatan o tek beden herkese uyar anlayışının sonuna mı geldik? Sporcu gelişiminde her bireyin kendi benzersiz profiline göre şekillenen ultra kişiselleştirilmiş bir devrimin eşiğinde miyiz? Bu soruların cevabını zaman gösterecek ama işaretler oldukça net görünüyor.